Merhaba değerli izleyenler. Bugün Schneider'in elektrik akım korumalı prizini tanıtacağız. Hem de bu konuda kullanıcı yorumlarımızı paylaşacağız. Gördüğünüz gibi A P C firması adı altında Schneider Electric kendisi üretiyor bu ürünü. E, altı girişli bir ürün. E, altı tane fiş takabiliyoruz. E, fişin boyu iki metre. Onun dışında e, çocuk koruması var. bin sekiz yüz otuz altı jüle kadar koruma değeri var. Bu elektrik akımı ile ilgili bir şey. E, bu rakam arttıkça, yani bin beş yüz rakamlara geçtikçe iyi bir seviye ürün olarak tanımlayabiliriz. Onun dışında görselde ürünün ölçüleri yazıyor.
Şu anda gördüğünüz priz üç üstte, üç de yan tarafta olmak üzere altı adet girişi var. E, çocuk korumasından bahsetmiştik. Şu anda görselde görüyorsunuz. E, Schneider Alman markası e, ama A P C firması adı altında üretim gerçekleştirmiş. Çin üretimi. E, şu anda priz girişleriyle ilgili şöyle bir sıkıntı var. Philips'te bu e, fişleri soktuğumuz alanlar e, çapraz. Böylelikle adaptörü koyduğumuzda üç adaptör yan yana sığabilirken burada sadece tek adaptörü köşeye koymak zorunda kaldık. Çünkü ortaya taktığımızda girişi engelliyor. E, bunun dışında en önemli özelliğe gelelim arkadaşlar. E, elektronik eşyaları aldığınızda e, bilgisayar, televizyon veya bu tarz değerli eşyaları kullandığımız zaman kesinlikle elektrik akım korumalı priz almak zorundayız. Bu elektrik prizi dediğimiz normal standart üçlü prizlerle alakası yok. E, bunlar akım koruyucu. E, akım geldiği zaman e, güvenlik altına alıyor kendisini. Şöyle anlatayım. Eğer akım çok gelirse bunun içinde bir mekanizma var. Bu mekanizma kendisini devre dışı bırakıyor. Bu düğme tak diye içeriden atıyor ve akımı kesiyor. E, bu düğmelerle ilgili de şöyle özellikler hakkında kısaca bahsedelim. İlk ışık yandığı zaman e, burası bu cihazın çalıştığı anlamına gelir. Yani cihazı e, çalışır durumda olması gerekir. Eğer bu ışık yanmıyorsa cihaz devre dışı. Ya yan taraftaki reset tuşuna basarak cihazı sıfırlayacaksınız. Eğer bunu da yaptığınızda cihaz çalışmıyorsa kesinlikle cihazınızı herhangi bir elektronik eşyayla çalıştırmayın. E, şu anda bozulmuş demektir. Ortada şu anda yanmayan ışık eğer turuncu ya da sarı yanarsa arkadaşlar, bu da akımın çok yüklü miktarda geldiğini gösterir. Bu sizi uyarma amaçlı ya da bir yönde e, elektrikle ilgili bir sıkıntı olduğunu gösterir.
Kesinlikle ya şu düğmeyi sıfıra getirin, daha sonra fişi çekin. Mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Bu işlerin yolunda olmadığını gösteriyor. Üçüncü ışıksa yaşadığımız deneyimle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ee, bizim normal topraklı prizimizle bu hat arasında topraklama kablosu çekilmemiş. Biz bu cihazı taktığımızda bu ışık yanmıyordu. Kontrol ettiğimizde e, topraklama kablosunun bağlantısının çekilmediğini fark ettik. Kablo bağlantısını yaptığımızda burası yeşil yanmaya başladı. Yani sözün kısası, bu üçüncü ışık yandığı zaman cihazınızda topraklama var demektir. E, dairenizde ya da binanızda topraklama var demektir. Bu da işlerin yolunda olduğu anlamına gelir. Yani şu iki yeşil ışık yandığı zaman her şey yolunda arkadaşlar. Bunun dışında burada normal sıfır ve bir düğmesi var. Bununla da siz cihazı otomatik olarak fişten çekmeye gerek kalmadan e, çıkartıp sıfırlayabilirsiniz. Şu anda elektriği kestik. Elektriği geri açtık. Şu anda söylemek istediklerimiz bu kadar. Biz Trendyol'dan bunu yüz seksen beş T L'ye almıştık. Ee, bunun dışında muadil olarak bunlara U S B girişli olanları da var ama biz pek tercih etmedik. Çünkü U S B girişleriyle ilgili bazı sıkıntılar oluyor. Kullanım ömürleri o kadar uzun süre gitmiyor diyorlar. O yüzden biz sadece altılı girişi tercih ettik. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. E, muadil olan Philips'in de fotoğrafını ben videoda paylaşacağım.